Lucy, ne yapıyorsun lan? Hı? Lan siz de mi buradaydınız? Aga bir şey diyeceğim. Efendim Lucy. Biz elli abone olmuşuz. Canlı yayın açacağım mı? Ne? elli abone mi olduk? Arkadaşlar bu bir duyuru videosuydu. elli abone olduğumuz için çok mutluyum. Ee, çoğu kişi bana canlı yayın açmam için sabırsızca abi canlı yayın aç diye bağırıp duruyor. Ben de sizi kırmadım. elli abone yaptınız beni. Ben de size canlı yayınımı açacağım. Ama şöyle bir şey var. Mobil sürümlerde e, sadece yirmi dört saat sonra açmama izin veriliyor. Yani bugün elli abone olduğum için kimse abonelikten çıkmazsa yarın akşam veya yarın sabah, ay, akşam çekerim, okulum var. E, yarın akşam şey canlı yayın açacağım. Sizinle beraber İrem Hoca ile matematik dersi oynayacağız. İstediğiniz e, istediğiniz şeyleri, böyle oyunları yazın, canlı yayında birlikte oynarız.